Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız Renault Megane dört İCON Vision paket. İzzet abimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun arkadaşlar abimize. Arkadaşlar aracımıza eklediğimiz özelliklerden çakar ledli karşılama welcome goodbye oldu. Kilit açmaya bastığımda araçlar gündüz ledleriyle beni karşılama uğurlama yapar arkadaşlar. Kilitliyorum. Tekrar çakar ledli karşılama yaptı. Ve arka tarafta da aynı şekilde size göstereyim. Kilitlediğimde açayım. Işığın sönmesi lazım. Çakar led bu şekilde yavaş yavaş söner. Tekrar açacağım. Açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde selamlama yaptı. Bir diğer yaptığımız işlemlerden Audi stili aracımızın karşılaması, gündüz ledi, gündüz ledinin Audi stili yanma özelliğini araca açtık. Size göstereyim. Sinyal ver abi. Sinyal verdiğiniz tarafa gündüz olduğu için bir dinlendirme yapıyor arkadaşlar. Diğer tarafa uyumlu yanma özelliği de bu şekilde olmuş oldu. Kapat abi. Gündüz ledinin parlaklığını da arttırdım. Şiddeti arttı arkadaşlar. Gündüzleyin biraz daha dinamik, daha güzel yanar. Ön C ledlerimiz bu şekilde de yaptığımız düzeltme oldu. Eklediğimiz özelliklerden. Bir diğer özelliğimiz viraj aydınlatma. Farı aç abi. Direksiyonu çevirdiği tarafa çevir abi. Köşeyi aydınlatıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir diğer tarafa abi çevir. Köşe aydınlatma olarak bu şekilde olmuş oldu. Abi topla direksiyonu. Geri vitesi at. Geri viteste de çevre aydınlatması olarak ikisini yakar. Aydınlatma bu şekilde sağlanır. Düzelt abi, sinyal ver. Sinyal ver. Sinyalde de her iki tarafa döneceğini bildiği için gece aynı tarafa, diğer tarafa ver abi. Bu şekilde viraj aydınlatma özelliği de eklemiş olduk. Tamam abi, durdur. Alarm özelliğimizi arkadaşlar ekledim. Dörtlü yakıyor Renault Megane dörtte arkadaşlar. Megane'larda Megane dörtte yüzde elli şansınız var kornayla verilmesi için. Yoksa arkadaşlar Renault Dacia'nın tümü yüzde doksanı yüzde sekseni dörtlü yakar. Aç abi içeriden elini at. Dörtlü yakacak aracımızda. beş saniye sonra bu şekilde dörtlü yaktı ve aracımız hırsız olarak kabul etti. E, açan kişi ve araç anahtarı bekliyor. Siz gelmenizi bekliyor. Kendini korumaya alıyor araç beyni. Çalıştırmasına izin vermiyor kapıyı açanın. Kilit açmaya basıyorum. Beni selamlayıp E, geldiğim için dörtlüyü durduruyor, beyin korumasını bırakıyor. Bir diğer yaptığımız işlemimiz arkadaşlar, aracımızın kumandasında ışık düğmesi var ve bu ışık düğmesi sadece ışık açıp kapatıyor ama bizim eklediğimiz özelliklerden uzun bastığımızda uzaktan dörtlü yakma özelliği oldu. Aracımız uzaktan dörtlü yakabilirsiniz. Bu şekilde olmuş oldu arkadaşlar. Bir diğer yaptığımız işlemimizde yine aracımızda bir karşılamamız var. R S karşılama yaptım. Aracımız artık araca yaklaşıp oturduğumuzda bir kadranımızda karşılama, araç ön panel karşılama ile göstereyim. Ön panel karşılama, R S bir karşılama kalp ritmi, ritmi ile arkadaşlar güzel olmuş oldu. Bir diğer yaptığımız işlemimiz yine dış sıcaklığımızı buraya ekledik. Gördüğünüz gibi dış sıcaklığımız geldi. Yaptığımız bir diğer özelliklerden aracımıza yorgunluk takip ve tabela okuma eklediğimiz özelliklerden. Gördüğünüz gibi tabela okunmaz da, tabela okuma da burada. Işık şiddetini açayım. Ee, burada tabela okumamız geldi. Yorgunluk takibi de gördüğünüz gibi altta gelmiş oldu. Lastik basınçlarımızı P S I'ye aldık. Yani otuz üç otuz dört değerinde artık görürsünüz harekete geçtiğinizde bunu iki nokta bir görüyorsanız bunu artık otuz üç otuz dört değerinde gelmiş olur. Bir diğer yaptığımız işlem, geri vitesi attığımda park sensörünün buradan da aracın burada olduğu gibi görünmesini yaptık. Burada gördüğünüz gibi olan araç şeklinde gelmiş oldu. Arkaya geç abi, sensöre yakınlaş. Buradaki uyarıyı görelim. Yakınlaş abi. Burada da sensör aynı şekilde burada olduğu gibi uyarı vermeye aynı şekilde olmuş oldu. Bir diğer yaptığımız işlemimizde yine arkadaşlar kadranımızı iki yüz altmış yaptım. Burada gördüğünüz gibi iki yüz elli artı artı çizgi altı iki yüz altmış olarak geldi. Yine burada aracımızda geliştirilmiş anti patinaj gelmiş oldu burada. Arkadaşlar burada karda kaldınız, yağmurda kaldınız, kumda kaldınız, pati çekmek istediniz, lastikten ses getirmek istediniz. Bu şekilde arkadaşlar Eksper'e alıyorsunuz. kırk kilometreye kadar pati çekebilir. Eksper modu diye yazar burada. Kadranı da eklemiş olduk. Aracımızda da bu şekilde olmuş oldu. Bir diğer yaptığımız işlemimizde suni motor sesi var. Kapıyı kapat abi. Burada sport modu diyoruz. Mevcut mod ayarı ve buradan aracımızın ses motor, motor ses tasarım off demiş abimiz. on yapıyorum ve ses şuradan da kapatayım.
Dışarıdan değil, hoparlörden ses veriyor. Duyduysanız arkadaşlar ses daha kalın ve çok güzel bir basık olmuş oluyor. Normale alıyorum. Buradan sıfıra bire alıyorum. Ses yok. Standart ses ama buradan on beşe aldığımda ses egzoz değişmiş gibi hoparlörlerden ses geliyor arkadaşlar. Suni ses olmuş oluyor. Bu da eklediğimiz güzel bir özelliklerden bir tanesi. Megane dört için ikonda. Aracımızda CarPlay özelliğimiz de kapalıydı. Aktif ettik arkadaşlar. Olmayan araçlarımızda CarPlay özelliği de ekranda kablolu ekran ya, telefon kablolu yansıtma yaptık arkadaşlar. Bu da e, yapılacak özellikler listesinde aracımızda ekledik. Bir diğer yaptığımız işlemimizde yine video oynatma yaptık arkadaşlar. Durduğu yerde video oynatıyor ama harekete geçince video oynatma yapmıyor. Aracımızda bunu aktif ettik. Abimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. İzzet abimiz bu saatte yanımıza geldi. Valla saat çok geç olmuş. Ee, abimize teşekkür ediyorum. En çok beğendiğin iki özellik ne oldu abi?
Bu e, şeyler çakar evet.
Çakar ledli karşılama, başka viraj aydınlatma.
Viraj aydınlatma. Eline sağlık ya. Çok güzel olmuş.
Tavsiye eder misin abi bizlere?
Tabii ki, tabii ki. Tavsiye ederim.
İzzet abimizi mutlu ettik arkadaşlar. Ve mutlu olmak isteyen arkadaşlarımızı yanımıza bekleriz. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubem mevcuttur. YouTube kanalım Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar ve hayırlı hafta sonları olsun arkadaşlar.